Orospu çocuğu. Piç. Göt dediğin ötmeli. Ötmeyen götü sikmeli. Yeni geldim tütünden, adam sikerim götünden.
Kime diyorsun?
Nasıl, güzel mi?
Ben ya, ne diyorsun sen? Kim? Ya kapat bu telefonu ya.
Ne oldu ya?
Niye böyle sürekli, neden sürekli vücut organlarından bahsediyor?
Ya hayır, avukat bey dedi bunu bir kıza söylersen dedi sana aşık olur dedi.
Efendim?
Avukat avukat bana dedi bunu kıza, hangi kıza söylersen sana aşık olur dedi. Ben de direkt sen aklıma geldi.
O zaman ben de beğendiğin üç tane özellik söyle. Karakter olarak.
Öbür kızlar gibi onunla bununla beraber olmamanı. Şerefle ve namuslu olmanı. Küfür etmemen. Her zaman hanım hanım bir kadın olmanı. Bir de memelerin.
Ya bak ama sen yine diyorsun.
Ah! Ya özür dilerim Elo, Elora, Elora kendimi tutamadım gene. Elo işte ya ama
Aa, aa, aa kalktı kalktı, devam devam. Haydi Jeff, haydi Jeff.
Kadınlar neden seks yapmak istemiyor? Erkeklerin en çok hayıflandığı konu. Bu konuyla ilgili
ne demek istemiyor lan? Bütün kadınlar, oğlum kadınlar erkeklerden daha azgın amına koyayım.
saatlerce konuşulur ama ben şu anda bir maddeden bahsedeceğim. Kadınların seksi istememesinin en önemli sebeplerinden biri ön sevişmenin olmaması, yani kadının vajinasının ıslanması için ona gerekli zamanın verilmemesi ve penisin kuru vajinaya girmesi.
Tükür. He, mesela ben hiç ön sevişme yapmam. Bu ne amına koyayım? Ne bileyim anlatıyor. He. Ne diyorsun ama? Yani çözümü var. Ya ben ne diyorum ya? Ya siz ne diyorsunuz lan? Lan sen ne diyorsun lan? Oğlum bu ne? Bunu kim paylaştı? De. Bu ne lan? Iıı. Oğlum ben bu kadar çirkin miyim lan? Ya sikeceğim bizim perperi ya. Bu nasıl bir tıraş abi?
Canın sağ olsun.
Helal olsun yiğidime Nick be. Nick yavaş lan, parçaladın lan.
Çok iyisin.
Ah, ah.
작은 손짓으로 끌리는 네 모든 touch. 천천히 올라타던 rush. 남보다 다르던 거 알아. 우리 조금 더 솔직해볼까? You gotta call me baby.